Merhaba canlar, ben Yasemin hocanız. Yedim Seni serisinin 5. gün denemeleriyle devam ediyoruz. Bakalım sıradaki konumuz cümlenin ögeleri ve fiilimsiler konusu. Birinci dönem gördük bunu biliyorsunuz. Şimdi bir tekrar edelim ve geçmişe yönelik eksik bilgilerimizi tamamlayalım. Hadi bakalım, birinci soruda ilk kısımda fiilimsiler tanımlanmış ve zarf fiil ekleri söylenmiş. Hangisinin zarf fiil vardır diye sorulmuş. Küçük çocuk deniz kenarında gördüğü yassı taşın güzelliğine hayran kalmıştı. Burada eğer gördüğünü fiilimsi olarak gördüyseniz doğrudur ama bu sıfat fiildir. Dık dik eki aldığı için. Mutlaka bir mücevher de bulduğu ve insan kalbi gibiydi. Bakın burada da yine sıfat fiil var. Çocuk taşı avuçlayıp eve doğru koştu ve onun büyük heyecanla babasına uzattı. Adam yavrusunun soğuktan morarmış avucundaki taşın kıvılcım çıkaran bir çakmak taşı olduğunu hemen anladı. Yine morarmış, anası mezar dikecekmiş diyorduk biliyorsunuz sıfat fiil eklerimize. Bu bir sıfat fiil ve yine olduğunu dık dik sıfat fiil ama avuçlayıp kelimesi ıp ip ekini almış bir zarf fiil. Yani doğru yanıt üçüncü, yani C seçeneği. İkinci soruda yine burada bize fiilimsiler tanıtılmış öncülde ve demiş ki 3 fiilimsi türünün de örneği vardır. Kitapları hayatın bir parçası olarak gören kişi, olarak kelimesi arak erek zarf fiil, gören an en sıfat fiil, mutluluk yolunda mesafe almayı mame isim fiil eki. Doğru yanıtımız A gibi görünüyor ama diğerlerine de bir bakalım. Hayatın ağır yükü, psikolojik sıkıntılar ancak kitabın dostluğu sayesinde atlatılır. İkinci cümlede hiç eylemsi yok. Bunalmış insanlar yine sıfat fiildir, mışmış eki aldığı için. Olduğu dık dik yine sıfat fiil. Dördüncü cümlede makmek isim fiil. Böylece doğru yanıtımızın A olduğu kesinleşti. Üçüncü sorudan devam ediyoruz. Bu bir öge sıralaması sorusu. Konuşurken kendini iyi hissettiğin bir dostu asla kaybetme. Bakalım, kaybetme yüklem. Kim kaybetmesin? Sen kaybetme. Gizli özne var bakın burada. Gizli özne öge sıralaması sorulduğunda söylenmez canlar. Bunu hatırlayalım. Peki kimi kaybetme? Konuşurken kendini iyi hissettiğin bir dostu. Buranın tamamı sıfat tamlaması olduğu için söz öbeklerinde ögeler bulunurken parçalayamadığım için parçalayamıyorum. Kimi ya da neyi kaybetme sorusuna yanıt verdiği için nesne ve asla kelimesi zarf tümlecidir, zarf tamlayıcısıdır. Öyleyse sıralamamız nesne, zarf tamlayıcısı ve yüklem. O yüzden de doğru yanıt bizi nereye götürüyor? C seçeneğine götürüyor.
Dördüncü sorumuz, çalışan kelimesi sıfat fiil. Doğru demiş. An en eki ve arkasında bakın isim de var. Biz ne arıyorduk fiilimsi sıfat fiil için? Evet, anası mezar dikecekmiş ekini alsın ama arkasında da bir isim bulunsun ki sıfat türünün özelliklerine de uysun. Atandığım okul yine sıfat fiildir çünkü bakın arkasında isim var. Yani bu yanlış açıklanmış. Bilmek isim fiildir. Makmek mayışmak ekini aldığı için yine yükselen kelimesi an en ekini aldığı için sıfat fiildir. Öyleyse ikinci yani B'deki cümlede hata yapılmış. Bu beşinci soru, dördüncü sorumuzdu. Beşe geçtik. Beşinci sorumuz bize şeyi tanımlamış. Özne ve nesnenin nasıl ayırt edilebileceğini öncülde bize anlatmış. Bakalım. Devirdi. Kim devirdi? O devirdi. Öznemiz burada. Peki ne devirdi? Nice kitaplar devirdi. Doğru. Ağlattı. Ağlatan kim? Ya da ağlatan ne? Müdürün duygu yüklü konuşması ağlattı. Özne. Altı çizili kısım. Anardık. Kim anardı? Biz anardık. Peki biz neyi anardık? Eski günleri. Burada nesne doğru gösterilmiş. Öğrenemedim. Neyi öğrenemedim? Üçgenin iç açılarını ölçmeyi. Burası da nesne. Bu yüzden B'deki kısım, altı çizili kısım özne olduğu için burada da nesne bu arada herkesi kelimesidir. İkinci cümledeki nesne herkesidir. Şimdi bir de biz ögeleri ayırırken yönt yöntemi diye bir şey gösteriyoruz. Yönt yöntemi. Nedir yönt yöntemi? Önce yüklemi bul, sonra özneyi, sonra nesneyi ve sonra diğer tümleçleri, tamlayıcıları bul. Çünkü özneyi bulduktan sonra nesneyi bulursak daha az hata yapma olasılığımız oluyor. Altıncı soruda öge dizilişinin hangi cümlede vardır diye sorulmuş. Kapıyı görecek şekilde kamerayı yerleştirince biraz olsun içi rahatlamıştı. Rahatlamıştı yüklem. Rahatlayan ne? İçi, özne. Ne zaman rahatlamıştı? Kapıyı görecek şekilde kamerayı yerleştirince. Burası zarf tamlayıcısı. Nasıl biraz olsun ya da ne kadar biraz olsun. Yine bu da zarf tamlayıcısı. Yani iki tane zarf tamlayıcısı, özne ve yüklem olacak sıralamamız. Salonu boyamak için erkenden kalktı. Kalkan kim? O. Bakın burada özne var. Ha, içi rahatlamış diye yüklem olarak alırsam, evet çünkü içi rahatlamak bir deyimdir. Deyimleri de parçalayamıyorum. Kalkan kim? O. Niçin kalktı? Salonu boyamak için. Ne zaman kalktı? Erkenden. Yani böylece sonuç olarak iki tane zarf tümleci, bir tane yüklemim var. Doğru yanıt A seçeneği.
Giden kim? O. Niçin gitti? Ödevlerini bitirmek için. Zarf tamlayıcısı. Nereye gitti? Kütüphaneye. Nereye sorusuna yanıt veriyor ve isim olduğu için yer tamlayıcısı. Bu cevabım olmaz. Mutlu oluyorum. Mutlu olan kim? Ben. Ne zaman? Sevdiklerim mutlu olunca. Zarf tamlayıcısı özne ve yüklem olarak sıralanmış olmadı. Peçete koleksiyonu yıllardır özenle saklıyormuş. Saklayan kim? O. Neyi? Peçete koleksiyonunu, nesne. Yıllardır ve özenle iki tane zarf tamlayıcısı. Şimdi biz burada ilk başta nerede takıldık? İçi rahatlamak deyim. Deyimler yüklem olarak kullanıldığında parçalanmıyor. Buradan dolayı bir hata yaptık. Sonradan içi rahatlamanın deyim olduğunu fark edince cümlenin ögesi zarf tamlayıcısı, zarf tamlayıcısı ve yüklem şekline dönüştüğü için doğru yanıt A seçeneği oldu. Yedinci soru, ögeler, öge nedir tanımı verilmiş ve demiş ki hangisi iki ögeden oluşmuştur? Bahattin Karakoç aramızdan ayrıldı biz sevenlerini geride bırakarak. Aramızdan ayrıldı yüklem, aramızdan ayrılan kim? Bahattin Karakoç özne. Nasıl ayrıldı? Biz sevenlerini geride bırakarak ayrıldı. Zarf tamlayıcısı, böylece 3 öge oldu. Onun yaşantısı küçük insanların kaderiyle aynı düzeyde gelişen bir yaşantıdır. Küçük insanların kaderiyle aynı düzeyde gelişen bir yaşantı, buranın tamamı hem ad tamlaması hem sıfat tamlaması, ikisinin birleşimi bakın. İnsanların kaderi isim tamlaması. Küçük insanın sıfatı. Ayrı düzeyde gelişen bir yaşantı sıfat tamlaması. Küçük insanların kaderiyle aynı düzeyde gelişen bir yaşantının tamamı da bir tamlama olduğu için onu bölemiyorum. Onun yaşantısı da özne. Yani iki ögeden oluştu. Birinci cümlemiz üç ögeden oluştu. Şiirlerine önce kendi yaşantısından başlamıştır. Kim? O. Neye başlamıştır? Şiirlerine başlamıştır. Neyden başlamıştır? Kendi yaşantısından ve önce 1, 2, 3, 4 ögeli bir cümle. Oluşturmuştur. Yüklem oluşturan kim? O. Neyi oluşturmuştur? Yapıtlarını oluşturmuştur. Nesne. Nasıl oluşturmuştur? Kendi yaşantısıyla hüzünlü insanların yaşantısını birleştirerek. Burası da zarf tamlayıcısı. Burası da 1, 2, 3 ögeden oluşmuştur. Bu yüzden doğru yanıt B seçeneğidir. Birden fazla sıfat fiil vardır diye sorulmuş. Görünmez kaza sıfat fiil. Anasız mezar dikecekmişteki mezekini almış ve arkasında da bakın isim var. Dedikleri dık dik ekini almış ve daha sonra üzerine çekim eki alarak adlaşmış sıfat olmuş, sıfat fiil olmuş. Ama biz adlaşmış sıfat fiili de bu noktada sıfat fiil olarak kabul edebiliriz.
Düşünce var, hıçkırarak var. Bunların ikisi de zarf fiildir. Gelecek de bir gün gelecek. Burada gelecek kelimesi kalıcı isim olmuş artık. Hani geçmiş ve gelecek anlamında. Yani mazi ile ati ya da mazi ile istikbal anlamlarında kullanıldığı için artık kalıcı ada dönüşmüş. Diye kelimesini de zarf fiil olarak kabul ediyoruz. Sahipsiz bırakılan hayvanlar için an en ekini almış bir tane sıfat fiil var. Cevabım bu yüzden A seçeneğidir. Toplam kaç tane fiilimsi vardır demiş. Sayalım. Yoga yapanlar an en eki güne oflayarak puflayarak başlayanlara hayret ediyorlarmış. Böylesine güzel bir anda insanın neden olumsuz olduğunu anlamadıklarını söylüyorlar. Güneşi selamlayarak enerjik bir şekilde güne başlamanın insanın hayatındaki her şeyi olumluya çevirdiğinin de altını çiziyorlar. O zaman hoş geldin anlamına gelen namaste ile selamlıyorum sizi. Şimdi burada aklımıza takılan ne olabilir? Bakalım 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, 10 tane fiilimsi var. Herhangi bir ekstra başka bir şey tekrar baktım, göremiyorum. 10 tane fiilimsimiz var. Şimdi sıfat fiil, adlaşmış sıfat fiil örneği. Az önce de söylediğimiz gibi adlaşmış sıfat fiil nedir? Biz eğer sıfat fiilin tek başına kullanırsak, yani arkasında isim olmadan kullanırsak veya sıfat fiilin üzerine çekim eki getirirsek onu adlaştırmış oluyoruz. Ailesinin ona verdiği desteği hiç unutmuyordu. Verdiği kelimesi sıfat fiil ama arkasında isim olduğu için adlaşmamış. Şöyle deseydi, ailesinin ona verdiklerini unutmuyordu deseydi o zaman adlaşmış sıfat fiil olacaktı. <coughs> Ondan daha çalışkan bir memur bulamazsın. <clears throat> Burada zaten fiilimsi yok. Diş ağrısı çekenler için yeni ilaç üretiliyor. Çeken, diş ağrısı çeken kişiler için yerine, çeken kişiler için yerine ne yapıyor? Arkasındaki ismi atıyor ve onun aldığı eki fiilimsiye getiriyor. Böylece adlaşmış sıfat yapıyor. Şimdi karnesini aldığı gün demiş, yine arkasında isim olduğu için bu normal dümdüz bir sıfat fiildir. 11. soruda fiilimsinin türü aşağıdaki seçeneklerin hangisinde yoktur demiş. Dün okul kantininde başıma gelenleri sıfat fiil, hatta adlaşmış sıfat fiil hiç unutmayacağım. Şimdi burada yüklemde gördüğünüz acak ecek eki de şunu hatırlatmak istiyorum sevgili canlar. Muhtemelen karıştırmış olabilirsiniz onunla. Mezar dikecekmiş eklerini yüklemde kullandığımda çekim eki, yüklem dışında kullandığımda fiilimsi eki olarak kabul ediyorum. Tatilde yaptıklarını anlata anlata bitiremedi. Sokaktaki kediyi eve götürmeye çalışınca olanlar oldu. Şimdi burada olanlar kelimesi sıfat fiildir. Üzerine çekim eki almış, adlaşmış sıfat fiil.
Yaptığı şeyleri, tatilde yaptığı şeyleri anlata anlata bitiremedi. Larlar ekini almış. Dık dik sıfat fiil eki, larlar ekini aldığı için yine adlaşmış sıfat fiil. Odada uyuyan insanları demiş, yine adlaşmış sıfat fiil. Yemekhaneye koşarak gidince nefes nefese kalmış. Şimdi burada koşarak zarf fiil, gidince yine zarf fiil. Bu yüzden D seçeneğinde adlaşmış sıfat fiil yok. 12. soru. Fiilimsi kalıcı adlar tanımlanmış. Kalıcı adlar fiilimsi eki aldığı halde artık fiilimsi olmaktan çıkıp bir varlığın yerini dolduran kelimelere biz kalıcı isim diyoruz. Mesela kuru yemişteki yemiş, mesela bakan veya işte sürme bir makyaj aleti, bunun gibi düşünebilirsiniz. Bu konuyu bana danışmadan yapmamalıydın. Buradaki danışma hani gidip de birine danıştığımız yer değil, danışmadan yapma. Buradaki madan meden zarf fiil ekidir. Cümlenin tamamını ve anlamını okursak buradaki danışmayı gidip bir şeyler sorduğumuz danışmayla karıştırmayız. Danışma ücreti, bakın bu olur. Lütfen bir daha bana danışma. Bakın burada olumsuzluk eki var. Olumsuzluk ekiyle isim fiil ekini karıştırmıyoruz. Dolduracağınız formu AVM'nin giriş katındaki danışmadan alacaksınız. Evet, buradaki danışma artık bir koltuğu masası olan, gidip bir şeyleri sorduğumuz, öğrendiğimiz yer haline geldiği için Denizli'dir cevap. Peki B niye olmuyor? Bakın avukata danışma ücreti, oradaki danışmada hala bir fiil olma anlamı var. O yüzden buradaki de normal klasik bir isim fiildir. 13. soru. Zarf fiiller cümleye zaman, durum, şart gibi anlamlar katıyor. Bakalım. Zarf fiilimiz bu. Zarf fiilimiz bu. Ve bu bağıra bağıra. Şimdi soruyoruz. Gamze'nin yola çıkalı yarım saat olmuş. Ne zaman Gamze yola çıkalı? Zaman belirtti. Ne zaman koştu? Haberi alır almaz. Yine zaman belirtti. Ne zaman yapmış? Geleceğimi öğrenince. Yine zaman belirtti. Nasıl okuyordu? Bağıra bağıra okuyordu. Denizli olacak cevabımız. Çünkü hepsinde zaman belirtirken Denizli seçeneğinde durum belirtiyor. Özne ve yüklem cümlenin olmazsa olmazı yani temel ögeleridir. Hangisi sadece temel ögelerden oluşuyor? Doğaya saygı duyan insanlara her zaman saygı duyarım. Saygı duyan kim? Ben. Şimdi bir kere burada özne zaten gizli özne. Bunun iki ögeli olmasına imkan var mı? Yok. Deyimler öğretmenimizin kullanmayı en sevdiği sözlerdir. Öğretmenimizin kullanmayı sevdiği sözler. Buranın tamamı bir tamlama olduğu için parçalayamıyorum. Yüklem de orası oluyor böylece. Deyimler de özne oluyor. İşte iki ögeli cümlemiz.
Şimdi C maddesinde ben yine ögelerini ayırmak istiyorum. Şöyle söyleyeyim, eğer bir soru cümlesi varsa o cümleyi cevap cümlesine dönüştürerek ögelerini ayırırsanız daha az hata yaparsınız. Akşamki sinema seansına gitmek için izin aldın mı? Akşamki sinema seansına gitmek için izin aldım. İzin aldım yüklem. Kim? Ben. Ne için? Akşamki sinema seansına gitmek için. Zarf tamlayıcısı. Ders çalışırken bir şeyler yemenin doğru olmadığını biliyordu. Bilen kim? O. Neyi biliyordu? Ders çalışırken bir şeyler yemenin doğru olmadığını. Burası da nesne. Yukarıdaki cümleyi de bölelim. Saygı duyan kimdi? Bendim. Peki neye saygı duyarım? Doğaya saygı duyan insanlara. Neye sorusuna yanıt veren, yer ve kaynak bildiren ögemiz yer tamlayıcısı. Her zaman da zarf tamlayıcısı. 15. soru vurgudan bahsetmiş. Fiil cümlelerinde vurgu yüklemden bir önceki öge üzerinde, isim cümlesinde ise yüklemin kendisindeydi. Bakalım, korktuk. Korkan kim? Hepimiz. Korkmak bir fiil cümlesi olduğu için burada vurgulanan özne. Sevindirdi. Kimi sevindirdi? Beni. Kimi sorusuna yanıt veren öge nesne. Neyi özlemişim? Ablamla balkon sohbeti yapmayı. Neyi sorusuna yanıt veren öge nesne. Değiştirdi. Neyi değiştirdi? Evin bütün havasını. Neyi sorusuna yanıt veren öge nesne. Bu yüzden doğru yanıt A seçeneği. B, C ve D seçeneklerinde nesne vurgulanmış ama A seçeneğinde özne vurgulanmış. 16. sorumuz bütün ögeler söz grubu şeklinde olabilir. Zaten cümleyi ögelerine ayırmayı zor hale getiren işte bu söz gruplarını ayırt edebilmek. Benden yaşça büyük olan teyzemin kızı yıllar sonra bizi ziyarete geldi. Şimdi bakıyorum, ziyarete geldi yüklem. Ziyarete gelen kim? Benden yaşça büyük olan teyzemin kızı özne. Ne zaman? Yıllar sonra zarf tamlayıcısı. Şimdi hem yüklem hem özne hem de zarf tamlayıcısının üçü de söz grubu şeklinde. Oysa ben ne istiyorum? Sadece özne söz grubu şeklinde olsun. Yeni alınan kırmızı rugan ayakkabılar için heyecanlanan küçük kız dün uyuyamadı. Uyuyamayan kim? Yeni alınan kırmızı rugan ayakkabılar için heyecanlanan küçük kız. Ne zaman uyuyamadı? Dün. Bakın bu şartlarıma uyuyor. Daha sonra neden söz öbeği şeklinde olduğunu açıklayacağım. Burası yüklem, burası zarf tamlayıcısı, burası özne. Sözlük karıştırmayı seven babam yine hiç duymadığım bir sözcüğün anlamını sordu. Soran kim? Sözlük karıştırmayı seven babam. Özne. Öznemiz yine söz grubu biçiminde. Neyi sordu? Hiç duymadığım bir sözcüğün anlamını. Nesne. Yine de yine zarf tamlayıcısı oluyor. İç mimarla anlaştı. Anlaşan kim? Evin dekorasyonunu her ay değiştiren annem.
Nasıl, kimle anlaştı ya da nasıl anlaştı? Bir iç mimarla. Burası zarf tamlayıcısı. Fiilin nasıl yapıldığını belirten ögelere de biz zarf tamlayıcısı diyoruz. En sonunda da zarf tamlayıcısı. Şimdi sevgili canlar, yeni alınan kırmızı rugan ayakkabılar için heyecanlanan küçük kız kısmı neden parçalayamadık? Bir kere burayı bir tekrar yazalım. Yeni alınan kırmızı rugan ayakkabılar için heyecanlanan küçük kız. Şimdi burada ben biraz kalemimin kalınlığını azaltacağım ve rengini de maviye dönüştüreceğim. Şimdi küçük kız zaten sıfat tamlaması. Nasıl kız? Küçük kız. Heyecanlanan kelimesi bakın bir sıfat fiil. Sıfat fiiller bulunduğu yerde sıfat tamlaması yapar. Bunu aldık. Peki heyecanlanma fiilimsiler için ve cümle ögelerini anlatırken dedik ki fiilimsiler cümlede yan cümle kurar. Yan cümleler yan yargı belirtir. Yanına gelen sözcüğü de kendi bünyesine katar. Niçin heyecanlanıyor? Bakın yan yargıya soru soruyorum. Yeni alınan kırmızı rugan ayakkabılar için heyecanlanan. Yani burada yeni alınan kırmızı rugan ayakkabılar için heyecanlanan kısmındaki şu kısım heyecanlanan kısmına ait. Zaten kırmızı rugan ayakkabılar sıfat tamlaması. Yine yeni alınan da sıfat fiil hepsi birlikte komple bir bütün oluşturduğu için burayı parçalayamıyorum. O yüzden de cevabımız B seçeneği oluyor. Yine aynı şekilde mesela C seçeneğinde hiç duymadığım bir sözcüğün anlamı. Bu da hem sıfat fiille karışık bir isim tamlaması. D seçeneğinde evin dekorasyonu belirtili ad tamlaması. Evin dekorasyonu her ay değiştiren annem sıfat tamlaması olduğu için parçalayamadım. Bir iç mimar zaten yine sıfat tamlaması olduğu için parçalayamadım. Bizden zaten ne istiyordu canlar? Bizden sadece öznesi söz grubu biçiminde olan bir cümle istiyordu. O da B seçeneğinde mevcut. Şimdi bunun kalınlığını yine artıralım birazcık. Tamam. 16. soruya, 17. soruya geçtik. Tuşba adıyla uzun süre Urartu Devleti'nin başkentliğini yapan Van Kalesi, M.Ö. 840-825 tarihleri arasında kurulmuştur. Evet, kurulmuştur yüklem. Kurulan nedir? Van Kalesi. Ama nasıl bir Van Kalesi? Tuşba adıyla uzun süre Urartu Devleti'nin başkentliğini yapan Van Kalesi. Burasının tamamı özne. Neden buranın tamamı özne? Bir kere Van Kalesi zaten belirtisiz ad tamlaması, onu parçalayamam.
Yapan kelimesi gelmiş. Bu bir sıfat fiildir. Sıfat fiiller yanındaki sözcüğü kendi, yani daha doğrusu fiilimsiler yanındaki söz grubunu kendi bünyesine katar canlar. Zaten yapan sözcüğü ardındaki kelimeyle de birleşecek, yoksa sıfat fiil olamaz. O yüzden burayı parçalayamadık. Ne zaman kurulmuş? Burası da zarf tamlayıcısı. Özne zarf tamlayıcısı yüklem. Cevabım C seçeneği. 18. sorudan devam ediyorum. Yüklem bir söz grubu değildir. En güzel deniz henüz gidilmemiş olandır. Henüz gidilmemiş olan sıfat tamlaması ve yine sıfat fiil olduğu için parçalayamıyorum. Daha doğrusu fiilimsi olduğu için parçalayamıyorum. En güzel deniz özne. Büyümedi. Büyümeyen kim? En güzel çocuk. Henüz zarf tamlayıcısı zaman belirttiği için. En güzel günlerimiz henüz yaşamadıklarımız. Yaşamadığımız yüklem, en güzel günlerimiz özne, henüz yaşamadıklarımız. Şimdi henüz kelimesini yine içine kattı. Evet, o yüzden buranın tamamı yüklem. Sana söylemek istediğim en güzel söz henüz söylememiş olduğum sözdür. Henüz söylememiş olduğum sözdür yüklem. Geri kalan kısım özne. Şimdi neden B'deki henüzü almadım? Çünkü bakın buradaki büyümedi bildiğimiz düzgün çekimli bir fiil. Yani yanında ne bir söz grubu var, yani bir sıfat tamlaması, bir isim tamlaması, bir edat grubu veya bir birleşik eylem, bir deyim, bir ikileme yok. Bu yüzden kendisi bağımsız bir fiil olduğu için onu ayrı tuttum. Ama diğerinde yaşamadıklarımız sıfat fiil, adlaşmış sıfat fiil. O yüzden henüz kendi yanına alacak onu. Çünkü fiilimsiler cümlede yan cümle kurar ve yanındaki ögeyi de kendi bünyesine katar demiştik. Bu yüzden de cevabımız B seçeneği oluyor. 19. sorumuz ara sözlerle ilgili. Ara söz cümle dışı unsur olabildiği gibi bir ögenin açıklayıcısı olabilir. Peki bu arada ara söz neydi? Ara söz ya da ara cümle bir öge, bir cümle içerisinde ekstra açıklama olan kısım. Bunların başında ve sonunda istersek virgül, istersek kısa çizgi kullanabiliyorduk. Ara sözler ve ara cümleler cümleden bağımsız hareket eder. Yani ara söz ve ara cümleyi cümleden çıkardığınızda cümlenin anlamında bozulma olmamalı. Limon küfünü evinin her yerinde kullanmış. Şimdi burada en sevdiği renk neymiş? Limon küfü. Hangi öge neyi kullanmış? Limon küfünü, yani en sevdiği rengi. Burası nesne.
Mersin'e, gözünde tüten memleketine, nereye? Mersin'e, yer tamlayıcısı. Peki orası neymiş? Gözünde tüten memleketi. Zaten biz de yer tamlayıcısının açıklayıcısı olsun istiyorduk. Cevabımız B seçeneği. Planladınız mı? Ne zaman? Bayram tatilinde. Neresiymiş o? Ağustos. Ne zamanmış o? Ağustos'un sonu. Zaman belirttiği için zarf tamlayıcısı. Huysuzlaşan kim? Sarman, yavruların annesi. Burası da özne. Bu yüzden de cevabımız Bursa seçeneği oluyor. Beşinci gün etkinliğimizin, 5. gün kampımızın 5. gününün 20. sorusu. Yine bir açıklama yapılmış, cümle ögeleri anlatılmış ve hangisi sadece temel ögelerden oluşmuştur denmiş. Temel ögelerimiz özne ve yüklemdi biliyorsunuz. Mis gibi kokusu gelen kebaplar pişmek üzereydi. Şimdi üzere kelimesi edattır. Biz bunları hep 6. sınıfta gördük. Aslında sevgili canlar, şu an ara tatildeyken cümle ögeleri ve fiilimsi konuları biraz 6. sınıf konularıyla alakalı. 6. sınıf konulardan tamlamalar konusuna, ilgeçler konusuna, 7. sınıftan da birleşik fiiller konusuna bakarsanız aslında cümlenin ögeleri ve fiilimsi kısmını biraz daha güçlendirmiş olabilirsiniz. Çünkü genelde benim öğrencilerde gözlemlediğim şu oluyor. Öğrenci 8. sınıf konusunu çok iyi anlıyor ama 6'dan ve 7'den gelen işte belki temeli eksiktir, belki işlediği konuyu unutmuş olabilir. Bunlar çok doğal şeyler, insanlık hali. Tekrar söylüyorum, 6. sınıftan isim tamlamaları, sıfat tamlamaları, edat öbekleri, edatlar konusu, 7. sınıftan da birleşik eylemler konusuna şöyle bir bakarsanız, ki öğretmenleriniz eminim bu sene size onları şöyle bir hatırlatmışlardır. Ama siz ara tatilde bunlara biraz daha bakarsanız kendinizi dil bilgisi konusunda biraz daha güçlendirmiş olursunuz. Şimdi sevgili canlar, üzere kelimesi edat. Pişmek üzereyi mecbur yanına almak zorundayım. Çünkü edatlarda aynı sıfatlar gibi uydu sözcükler. Yani yanında dünya ile ay gibi düşünün. Yanında başka bir gezegenin varlığı lazım birlikte hareket edebilmeleri için. Pişmek üzereydi yüklem. Parçalayamadım çünkü edat grubu. Pişmek üzere olan ne? Mis gibi kokusu gelen kebaplar. Özne. Burası iki ögeli. Sosyal içerikli dersleri ben daha iyi kavruyorum. Kavrayan kim? Ben. Ne kadar kavruyorum? Daha iyi. Burası zarf tamlayıcısı. Neyi? Sosyal içerikli dersleri. Nesne. Ondaki bu çalışma hırsını hiçbirimiz gösteremeyiz. Gösteremeyen kim? Hiçbirimiz. Neyi? Ondaki bu çalışma hırsını. Nesne. Yine üç ögeli bir cümle.
Yaylanın verdiği huzuru ballandırarak anlattılar. Kim? Onlar. Neyi? Yaylanın verdiği huzuru nesne nasıl ballandırarak. Böylece cevabımız A seçeneği olacaktır. Evet, cümlenin ögeleri ve fiilimsi konusunu bitirirken tekrar tekrar size tavsiyem şöyle bir 6. sınıftaki isim tamlamaları konusuna ve edatlar konusuna şöyle bir bakmanız ve 7. sınıftan da birleşik eylem konusuna bakmanız. Eğer fazla hatanız varsa, yok eğer ben burayı kaçırmışım dediğiniz bir nokta varsa cümlenin ögelerini ve fiilimsileri güçlendirmeye devam edebilirsiniz. Görüşmek üzere sevgili canlar. Hoşça kalın.